Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi öncelikle bu videoda çok farklı şeyleri ele alacağız. Çok farklı şeyler konuşacağız. Ee, öncesinde şunu hatırlatmak istiyorum da Kick ve YouTube tarafında izleyen kişilerin birçoğu abone olmuyorlarmış. Yani abone olmaktan ne zarar gelir beyler, abone olsanız oğlum. Ayrıyetten bizim katıl butonu aktifti. Oradan üç kişi katılmış ama ben bunlar bildirim olarak gelir diye biliyordum ama gelmiyormuş. Benim YouTube'da üyeler bölümüne girdiğim zaman gözüküyormuş. O yüzden Adem Bakış, Meriç Parlar ve Comolokko diye bir arkadaşlarımız katılmışlar. Çok teşekkür ederiz onlara da buradan. Şimdi hemen hızlıca ben konulara geçiyorum. Şimdi arkadaşlar birçoğunuz bana şöyle mesajlar atıyorsunuz. İşte vay efendim bu serverda bize kötü davranılıyor. İşte bu serverda bize e, hakaret ediliyor. Bu serverda G M'ler bizi tınlamıyor tarzında. Şimdi ben şunu merak ediyorum. E, serverda G M sizi tınlamıyorsa, server sahibi sizle ilgilenmiyorsa, server gerçekten çok kötü yönetiliyorsa niye oynuyorsun oğlum? Yani niye oynuyorsun oğlum o serverda? Hani ben şey değilim ki oğlum, e, Kurtlar Vadisi'ndeki Zaza dayı değilim ki hani sokaktaki kimsesizleri toplayayım da yardıma ihtiyacı duyanları kendi şeyimi alayım da çalıştırayım sağda solda. Hani böyle bir ortam yok arkadaşlar. Ben şunu hep söylüyorum. Yani bir serverda gerçekten sizle alakalı kötü şeyler, yani size karşı kötü davranılıyorsa oğlum siz müşterisiniz burada. Yani bu müşteri konumundasınız siz. Anlatabiliyor muyum? Hani adama diyorum ki elli tane şey anlatıyor bana. Vay efendim işte e, niye oynuyorsun orada? Ya işte oynuyoruz. Ya bunu yapmayın kesinlikle. Bir de şöyle karakterde insanlar var. Bunlar Knight'ın yüz karasıdır. yüzde on on beşlik kesimi oluşturur. Çok yüzsüzsünüz amına koyayım yani, buradan net söylüyorum. Ben şunu kendi gözümle gördüm bu arada. Adam serverdan çıkarken ana, bacı, o tebaşa, Allah, kitap, küfür, kıyamet çıkıyor. Bir sonraki server hiçbir şey olmamış gibi geliyor. Sağ kanka server açılış ne zaman? Oğlum ne karaktersizsiniz siz ya. Ya ben bir insana gerçekten ana bacı böyle yani bu kadar ağır küfür etsem ben siksem bir daha işim olmaz o insanla ya. Oğlum biraz karakterli olun la. Yani çok ite köpeğe düşmüş gibi ya yani oyuncu bakımından gerçekten. Hani yüzde on beş yirmilik kesim oluşturuyordur bu dediğim karakterler. Ee, bu zamana kadar bu arada bilginiz olsun, birçok insan ya kardeşim reklam alıyoruz amına koyayım demiş. Onunla alakalı da şöyle bir şey yaptık. Bu zamana kadar yedi farklı altyapıdan toplamda on bir server anonim şekilde de dört kişi bize ulaşmış. Bu insanların reklamlarını reddetmişiz. Tamam. Hani öyle çok fazla dediğiniz gibi reklam yapmıyoruz biz. Ee, server sahiplerine bir şey söylemek istiyorum. İfşa bölümüne geçmeden önce.
Abicim klan ve yayıncılara niye bu kadar bakiyeler verip serverınıza girsin diye götünü yüzüğü alıyorsunuz yani? Götler niye alıyorsunuz adamların? Oğlum gerek yok. Hani hangi server'a sorsam e diğer server da yapıyor bunu, biz de yapıyoruz o yüzden. E yapma amına koyayım. Oğlum zaten klan dedi. Abi bir de eskiden klanların bir ağırlığı olurdu. Şimdiki klanların hepsi mi aç köpek dönerci? Ben anlamadım. P V P tarafından böyle onu da anlamadım. Abi klan dediğinin bir ağırlığı olur amına koyayım. Kendisi girer, illa para yatırmasına gerek yok. Zaten ekip oldukları için herkesten öndelerdir yani. Ya bu ne saçma sapan bir şey. Yayıncı diye ya abi P V P tarafındaki yayıncı yayıncılık yapıyorum diyen insanların, tamam mı bak abartısız söylüyorum. Belki yüzde seksen beş doksanı boş iş. Sen adama bakiye veriyorsun. Destekte bulunuyorsun. Ee, daha sonrasında da bu adam ne yapıyor biliyor musun? Senin serverına bin lira iki bin lira yatıran, bak o insan senin müşterin. Yayıncı senin müşterin değil. Yayıncı sana bir şeyler katması gerekiyor değil mi? Yayıncı amına koyayım. Senin yayıncın yani bu. Bu adam gidiyor yayınlarına sağa sola küfür ediyor. Diğer adamlara küfür ediyor. Parasıyla giren adamlara. Oğlum bu nasıl yayıncı amına koyayım? Sen bu adama niye bakiye bakiye veriyorsun? K C veriyorsun. Bok bir sürü veriyorsun. Anlatabiliyor muyum hani? Bunlar çok gereksiz şeyler abi. Bence yapılmaması lazım. Ya yapan serverlar gerçekten sıkıntılıdır benim gözümde. <clears throat> Server sahipleri hakkında genel izlenim. Şimdi çok pardon. Genel olarak herhalde muhatap olmadığım server sahibi kalmamıştır. Büyüğü, küçüğü, minimali, mikroskobi hiç fark etmiyor. Ee, ben şöyle bir şey fark ettim. Abi iki bilemedin üç server sahibi hariç kime sorsak kendi serverı mükemmel, diğer serverlar dolandırıcı orospu çocuğu. Ya kardeşim başkalarının işini niye takdir edemiyorsunuz? Yani bir senin meslektaşın oluyor aslında bu bir yerde, anladın mı? Hani bir adam iyi bir şey yaptığında niye takdir edemiyorsunuz? İlle bir bok atıyorsunuz. Bir şey oluyor ya öyledir. Bu böyle. Gerek yok oğlum ya. Bu çok aşağılık kompleksidir amına koyayım. Anlatabiliyor muyum? Gereksiz bir muhabbet. Şimdi hızlıdan ifşa bölümüne geçiyoruz. İfşa bölümü dediğimiz olay ne? Onu da hemen anlatayım ben size hızlıca. Şimdi arkadaşlar sizden bize e, bazı kanıtlar, deliller, videolar, ses kayıtları, yara, kürek bir sürü şey geldi. Bunların birçoğunu araştırdık, tamam mı? Enine, boyuna güzelce araştırdık. Bunların içerisinde ifşa niteliği tanımayan, yani ifşa niteliği olmayan, taşımayan şeyler de var. Gerçekten araştırınca daha da derininde daha sıkıntılı şeyler bulduğumuz serverlar da var. Altyapılar yani daha doğrusu. O yüzden onlarla alakalı bir video yaptık. Şimdi öncelikle ilk hangisini seçelim? Dur bakalım. <laughs> İlk Old Usko'yu seçelim.
Arkadaşlar şimdi Old Usko ile alakalı şöyle bir S S var elimizde. Bir yayıncıya e, letter'ına baktığımız zaman beş altı tane starter paket gitmiş. Bununla alakalı da yayıncılarına işte millete starter paket dağıtıyorlar tarzında bir söylemleri var ve bu e, Old Usko ile alakalı elimizde ses kayıtları da var. Şimdi ses kayıtlarını baştan sona ben dinlediğimde şöyle bir şey var. Ben size hani direkt olanı söyleyeyim. Abi server'ın sahibi ya da yetkilisi o arkadaş kim bilmiyorum, konuşan kişi. Adam bildiğin efendice Turkcell müşteri hizmetleri gibi yani dilenen adamlara siktir git diyor amına koyayım. Dilenen arkadaşlar inatla dileniyor. Bunlar da onlara üç günlük e, paket veriyorlar. Yayıncı paketi, tamam mı? Daha sonrasında diyorlar ki biz beş altı kişiyiz, hani beş altı yayıncıyız biz. beş altı yayıncı oldukları için de beş altı tane göndermişler. Hepsi de üç günlük bu arada. Bizzat baktık ettik hepsine yani. O yüzden bu bir ifşa niteliği benim gözümde taşımıyor ki starter paket de yollasa videonun başında da söylemiştim. Bunu ben kesinlikle onaylamıyorum ama bütün kime sorsam bütün serverlar yapıyor, o yüzden biz de yapıyoruz. Yapmayın amına koyayım. Oğlum bak ben size bir şey söyleyeyim mi baba? Yani e, dönerci gibi, dilenci gibi senin serverına gelen adam, tamam mı? Bir hafta boyunca ortalığı silip süpürür. Kendi parasını yatırmadığı yerde parasını yatıran insanlara rahatsız eder. Milleti kışkırtır, sinir krizi geçirtir. Serverından bir sürü insana oyunu bıraktırır solo oyunculara. Sonra da siktir olur gider başka yere. Tamam. Bu adamlar bu karakterde. Sen bunlara hiçbir sikim vermesen de olur yani kral. Anlatabiliyor muyum? Old Usko ile alakalı gelen ifşa, o yüzden sadece elimizde bu geldi. Bunda da herhangi bir asıl yok. Tamamıyla bomboş bir şey amına koyayım. Geçiyoruz diğerine, Avcı Soft. Şimdi Avcı Soft'la alakalı iki tane WhatsApp konuşması var. Umut bilmem ne, soyadını söylemeyeyim. Admin yazıyor WhatsApp konuşmasında. Ee, konuşma şu şekilde özet geçecek olursak, hani işte ya bana önceden söylemedin, Avcı Soft'ta işte sıkıntı yaratabilirler bana. Keşke önceden söyleseydin falan. Hani ekibine her, her bütün ekibine bir şey veremem ama ben seni görürüm. Senin bana çok iyiliğin dokundu tarzında konuşmalar. Daha sonrasında da bu arkadaşımızın üzerinde on bin bakiye, yüz elli K K C bir bakiye var. Bunu da Avcısoft'un kendisiyle direkt görüştüğümüzde hani o adam yayıncı, e, o yüzden ben de dedim ki bak hani yayıncı dediğin adama bir tane paket verdin diyelim. Babacım oyunda hani hayvan gibi para yatıran adamla aynı bakiyeyi, bu kim oğlum bu yayıncı? Elraenn mi bu amına koyayım? Yani Elraenn mi geldi senin server'a kral, mevzu ne? Yanlış bir hareket yani ama Avcısoft'la alakalı da gelen ifşa bu konuda bir sike yarar mı? Yaramaz benim gözümde. O yüzden bunu da geçiyorum. Şimdi sırada hangimiz var? Xoresoft. Şimdi arkadaşlar Xoresoft'la alakalı öncelikle adamlar on üçünde bir server açmışlar. Xoresoft kendisi mi açtığı bir altyapı hizmeti mi verdi bilmiyorum. İsmini de söylemeyeyim server'ın, reklam gibi olmasın. Hafta sonu açılmış. E, Cuma günü açılmış, geçen cuma on üçünde galiba. Adam bu arada bir arkadaş YouTube'dan ulaştı bana, bir arkadaş Discord'dan ulaştı. Discord'dan ulaşan arkadaş sağ olsun yayın açtı server içerisinde. Gerçekten kimse yok amına koyayım G M ekibinden.
Şimdi adamları söyledi şu: kardeşim server açmışsın daha yeni, cumartesi pazar biz içeride bir tane G M göremedik açık. Kardeşim server'ın tutmamıştır belki, bir şeydir, her şeyi anlarım, moralim bozuktur da yani giren insanların ne suçu var? Yani çok absürt bir şey. XORESoft'la alakalı ifşa diyeceğimiz şeye geçiyorum şimdi. Smile adında bir G M artı item Eskişehirli doksan bir sıfır dokuz doksan bir sıfır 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 falan diye bir şeyi yazmış genel chatten. Şimdi bu galiba genel chatten ya e, yazdığında yanlış yazdı galiba. Genel chat'e yansımış bu mor şekilde. Bununla alakalı XORESoft tarafında da şöyle bir açıklama var. Kardeşim bu işte biz size gösterelim. E, bu bizim e, yayıncılara verdiğimiz paket demişler. Şimdi kardeşim birincisi, bu arada bu diğer serverlar için de geçerli. Hepsi için geçerli. Birincisi yayıncılara verdiğim paket diyorsun, eyvallah. Ben bunun aksini iddia edebilir miyim? Edemem. Adam öyle gösteriyor. Ama şunu da bilmemiz lazım. Yani biliyoruz bunu da. E sen şimdi böyle bir muhabbet yaptın diyelim. Tamam mı? Bir item verdin adama. O itemin kodu belki şarttı ama sen onu değiştirdin. Yayıncı paketi yaptın adını. Biz bunu nereden bileceğiz ki? Yani bu iki ucu boklu değnek. Bu çok ifşa niteliği taşımıyor ama mide bulandırıcı bir şey. Onu net söyleyeyim. Kesinlikle mide bulandırıcı bir şey. Bir G M'in böyle bir amatörlük yapması komiğime gitti açıkçası. Ama dediğim gibi hani net bir şey kanıtlayamadığımız için o yüzden bu ifşa da benim gözümde mide bulandırıcı ama çok da öyle bir şey değil. Hani çünkü adam kendisi diyor ki kardeşim bu diyor hani öyle şart Raptor düşündüğünüz gibi bir item değil, yayıncı paketi diyor. E şimdi ben adamın serverının sahibi değilim ki nasıl aksini iddia edeceğim? Adam göstermiş. Kod olarak yazmış onu o anda belki ya da belki de gerçekten öyleydi. Bilemiyorsun ki bunu. O yüzden bu konuda dediğim gibi bu iki ucu boklu değnektir. Daha fazla yorum yapamayacağız bununla alakalı. Şimdi sırada Undream World. Şimdi Undream World ile alakalı hocam şöyle söyleyeyim. Bu arada Undream World ile alakalı şunu söyleyeceğim. dokuz on tane video geldi farklı farklı, tamam mı? Bu dokuz on videonun ne hikmetse hepsi üç dört yıllık. Yani en, en erkeni üç yıllık, öyle diyeyim. Şimdi videoda şöyle şeyler oluyor genelde. Adamın önüne işte içerisinde bakiye vesaire bulunan, işte ne bileyim K C, bok, püsür bulunan moblar atılıyor. Tamam mı? Felankordur, carttır, curttur vesaire. Ve canı da yirmi otuz bin, yani adam R'ye vurup kesebiliyor. Ee, oyuncu, tamam mı? Şimdi ben şunu sorguluyorum. Undream World P K server'ı, tamam mı? Şimdi bu adamlar P K server'ı ise server'ın sahibi neden el altından bir şey satıyormuş gibi gözüküyor? R iki Guard altyapısında. Şimdi R iki Guard'ın kendisinin mi sahipleri başka mı bilmiyorum. Birkaç kişiye sordum ama eski bir server Undream World. O yüzden R iki Guard almış da olabilir. Tam emin değilim ama. Şimdi şurada iki olay var. R iki Guard'ınsa zaten altyapı kendisinin. Yani neyi kaçırıyorsun, adamın önüne mop atıyorsun. Burada belki de art niyetli bir G M el altından bir şey satıyor olabilir. Adamların haberi olmadan. Belki de bu videodan sonra Bakacaklar belki. Böyle bir şey çıkacak, bilemezsin. Ya da Undream World'ün sahipleri farklıdır. Undream World'ün bundan üç dört yıl önceki videoların hepsi çünkü. üç dört yıl önce belki bu tarz bir olay oldu ya da bu tarz bir içlerinde birisi çıktı, bulup gönderdiler. Şu an Artugard'da böyle bir şey olmuyor altyapısındayken. Hiçbir şekilde bilmiyoruz bunu. O yüzden Undream World'le alakalı dediğim gibi bu ifşada mide bulandırıcı gene aynı şekilde ama çok da bir bok çıkmadı önümüze. Şimdi evet, videomuzun başrollerine geldik. Hazır mısınız arkadaşlar? Bu hikaye niteliğinde. <laughs> Şimdi Frienzico, pardon Frienzico diyorum. F A C S altyapısında, tamam mı? F A C S altyapısı öncelikle iki altyapı aynı kişinin arkadaşlar. Osko A C S ve F A C S, yani Frienzico'nun açıldığı F A C S var ya altyapı. F A C S ve e, Osko A C S aynı kişinin. Bildiğim kadarıyla Artugard da aynı kişinin galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi F A C S'nin bir serverında, tamam mı? En son açılanlardan bir tanesiydi galiba. F A C S isminde bir G M çarı oyuncu gibi Sel Kekuriring H V T diye yanlışlıkla C, yani G M çarından flood atıyor oyun içerisinde. Daha sonrasında bu flood'dan sonra bir kardeşimiz de G M'e mesaj atıyor ve G M P M'de de G M olduğu belli yani, mor amına koyayım yazıları falan. Astas tas tas satarsın tabi, gülmüş. F A C S'nin G M'i de gülücük gülücük koymuş. Sonra da arkadaşın söylediğine göre, bize kanıtı gönderen arkadaşın söylediğine göre bana iki kere gülücük attıktan sonra çarım banlandı. <clears throat> Yani bir nevi ulan biz buna yakalandık. Belki de onda yakalanan kaç tane adam vardı, hepsi banlandı. Bilemiyoruz bunu. Şimdi <clears throat> Osko A C S tarafına geldik. Aynı kişiler bir iki ay sonra bir daha server açıyor Osko A C S altyapısında. Farklı yani bir server ama Osko A C S altyapısında, ama sahipleri aynı. Oyunda söylenene göre elli yüz bin T L civarında bir fiyatı olan bir skeleton belt, yani satılmış elli yüz bin lira neyse artık. Ben çok da ihtimal vermiyorum amına koyayım da neyse. X A C S'de bile Skebelt'e on beş yirmi milyara on on beş milyara satıyorlar. Yani Osko A C S kim ki amına koyayım elli yüz milyara skeleton belt satılacak. Neyse, burası bizi ilgilendirmiyor. Bu mob'dan bu drop'u alan Warrior kardeşimizin üzerinde bilek çitin artı altı bir göğüslük var. Tamam mı? Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka amına koyayım, bu bir ifşa değil. Arkadaşlar bu göğüslük doksan H P istiyor. Ama arkadaşımızın statlarında seksen yedi H P iki yüz elli beş S T R var. Yani bu ne demek oluyor? Bu adam bunu giyemez. Bunu ancak G M üstüne slot olarak takabilir. Yani G M'ler sizin üzerinize göğüslük, küpe, sağ küpe, sol küpe, kafalık, işte kolye ya da silah, bu tarz yerlere direktman silah ya da item takabilir. Tamam mı? Hatta şöyle örnek vereyim. Bazı G M'ler vardır. G M event yaparlar. O G M event'ta her tarafa gap takmıştır.
Mesela böyle çöp kutusunun üstündeki yüzük yerine, kaul yerine kadar gap takar böyle. Hani defansı çok yüksek olur, öldüremezsiniz kolay kolay. Hani buradan anlayın yapılabildiğini. Şimdi diyeceksiniz ki evet buraya kadar sıkıntı yok. Daha sonrasında biz bu serverlarla alakalı, iki serverla alakalı bir şey fark ettik. Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Osko A C S, çok özür dilerim. F A C S bir server açıyor. F A C S bir server açtıktan bir ay sonra Class Game üzerinde Abdurrahman mıydı? Ab- Abdülmuttalip miydi? Ne? Abdurrahman da galiba. Abdurrahman ya da Abdül bir şeydi böyle. Abdurrahman diyelim biz. Abdurrahman adına bir elit pazarcı doğuyor. Gün yüzüne çıkıyor bu elit pazarcı. Serverdaki insanların birçoğuna sorduğumuzda kardeşim master materyali o kadar öldüm öldüm düşmüyor. Yani günde iki tane üç tane bilemedin dört tane anca görüyorduk biz diyor. Düşen master materyali. Bu kardeşimiz F A C S'nin bir serverından açılışından bir ay sonra tekrar bir anda piyasaya çıkıyor ve piyasaya çıktıktan sonra F A C S'nin bir serverına giriyor. Maiko Pro isminde, onu da söyleyeyim. Hani e, yalanlamak falan istersiniz. Maiko Pro'da Allah'ın her günü masterlı, itemli, elit çarlar satıyor. Class Game üzerinde de yetmiş seksen tane başarılı satışı var. Yani milletin götünde don yokken mesela şöyle düşünün. E, artı altı çitin set yapıyor ama artı beş M D seti var. Yani duali artı beş M D'si var. Yani bokunu da çıkartmayalım kafası bunu. Neyse diyeceksiniz ki olabilir kardeşim, elit pazarcıdır, ne alaka amına koyayım diyeceksiniz. Hemen onu da söyleyeyim. Daha sonrasında F A C S'nin bu serverında on beş yirmi gün sonra artık satışlar durduktan sonra, hani pazar, item vesaire satışları durduktan sonra bu kardeşimiz uyku moduna geçiyor. Çünkü başka hiçbir server yok ya. Çünkü bu elit pazarcı sadece F A C S'de elit pazarcılık yapıyor. Aradan bir iki ay geçiyor. Osko A C S de bir server açıyor. O serverda da güzelce bir anda hortluyor bu abimiz. Sürekli satışlar yapıyor. İtemli masterlı çarlar. İtemli masterlı çarlar. Ondan sonra Allah'ın işine bakın. Osko A C S'nin o açtığı serverdan sonra yaklaşık bir, bir buçuk iki ay tabii yani iki ay önce falan hemen hemen. İki ay önce bu kardeşimiz artık satacak bir şey kalmayınca amına koyayım. Bir anda uyku moduna geçiyor geri. Ve iki aydır Class Game'de hiçbir zaman aktif olmuyor bir daha. Bir de ne hikmetse Abdurrahman kardeşimizin ismini Aykut olarak değiştiriyor. İsmini beğenmedi galiba Abdurrahman'ı, Aykut yapmış kendisine. Yani <laughs> ya <laughs> çok komik bir şey biliyor musunuz? Vallahi çok komik bir şey. Yanlış bir şey, komik bir şey. Şimdi ben bununla alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Bu bizim araştırdığımızda önümüze çıkan bir şey. Şimdi insanlar zaten kimse benim malım kötü demez. Anlatabiliyor muyum? Hani o yüzden çok da bir şey demek istemiyorum. Biz sadece bir şey araştırdık. Bir pazarcı kardeşimiz gözümüze çarptı. Yani bu arkadaş neden sadece F A C S ve Osko A C S'de pazarcılık yapıyor? Mesela bu arkadaş niye X A C S gibi pazar dönen ya da Detgo gibi pazar dönen ya da işte Go for Fun'dır. Buralarda niye pazarcılık yapmıyor bu kardeşimiz? Bilmiyor mu serverları? Oyunu mu bilmiyor? Sadece o iki altyapıdaki oyunu mu biliyor? Evet.
Neyse arkadaşlar, ee, bu videoda bu buraya, buraya kadardı. Ee, dediğim gibi tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bu arada aklınızda olsun, ee, iki tane daha farklı serverla alakalı da iş geldi. Ee, mesela neyse gerçi onların ismini vermeyelim şimdi ya. Çünkü tam doğrulayamadık. Emin de olamadık. O yüzden isim verip bulandırmaya gerek yok ortalığı. Dediğim gibi tekrardan şu ana kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın, tamam mı? Benim canımı da sıkmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın.